Remzi Özdemir, on iki Ağustos iki bin yirmi üç, Yeni Çağ. Borsada sosyal medya vurgunu. Daha otuz otuz beş yaşlarında bir delikanlı. Kendisini analist olarak tanımlıyor. Twitter fenomeni. Yaklaşık üç yüz bin takipçisi var. Yaptığı analizlerin dışında bol bol milliyetçilik paylaşımı var. Tabii ki A K P yanlısı bir görüntü veriyor. Sosyal medya fenomenlerinin sık sık başvurduğu bir yöntem. A K P'ye yakın gibi görünmek. Aslında A K P'nin bu tür adamlardan haberi bile yok. Halka arzlarda en çok başvurulan adam. Pazarlama önceden başlıyor. Günler öncesinden süper tüyo geliyor. Sonra izahnameyi fotoğraflarla süsleyip şirketi parlatıyor. Bir de oyuncuların satılacak malı pazarlama görevi var. yüzde dört yüz beş yüz prim yapmış senedi Twitter üzerinden pazarlıyor. İşlem bittikten sonra bu genç Boğaz Köprüsü üzerinde yirmi milyonluk arabası ve kolunda dört milyonluk saatiyle poz veriyor. Bu ve bunun gibi sosyal medya üzerinden hisse pazarlayan onlarca isim var. Sermaye Piyasası Kurulu bu hesaplara karşı savaş açmış durumda ancak yapabileceği fazla bir şey yok. Adam hisse senedi yazıyor, o hisseyi yazdıktan bir gün sonra düşmeye başlıyor. Birileri milyon lot satıyor. S P K inceleme yapıyor, bunu yazanın işlemi yok. Oysa resmen bu işe aracılık etmiş durumda. S P K'nın bu konuda elini güçlendirecek yasalar çıkartılmalı. Ağır para ve hapis cezaları getirilmeli. Devlet bir yandan paranın dövize değil de borsaya gitmesini istiyor, diğer yandan yasalar yeterince küçük yatırımcıyı koruyamıyor. Defter değeri beş lira olan hisse senedi yüz kırk lira oluyor. Böyle bir şey olur mu? Elbette olmaz. S P K hemen bu senette manipülasyon yapan kişiye altı ay geçici işlem yasağı veriyor. Hissede manipülasyon yapan devletin kurumu S P K'ya inat olarak üstüne bir yüzde on daha koyuyor. Böyle saçma sapan bir borsada yatırımcı eksi ve yeterince koruyamayan yasalardan dolayı Twitter ve Telegram gibi yerlerdeki tuzaklara düşüyor. Bu sorunun çözümü sadece S P K ile sağlanamaz. Aynı zamanda hem MASAK hem de mali polis devreye girmeli. Yoksa daha çok vurgun haberleri görürüz. Remzi Özdemir.